Fatih birbiriyle özdeş dikdörtgen biçiminde 7 kartı aşağıdaki gibi yerleştirdiğinde oluşan dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu 8 tam 1/2 birim oluyor. Fatih aynı kartları aşağıdaki gibi yerleştirdiğinde bir dikdörtgen elde ediyor. Fatih'in yeni elde ettiği dikdörtgenin çevre uzunluğu kaç birimdir? Uzun kenarımız 17 bölü 2'dir. Tam kesri bileşik kesre çevirdim. 3 kısa parça bir uzun parçaya eşit ise bir kısa parçanın uzunluğu 17 bölü 2'nin 1 bölü 3'ü kadardır. 17 bölü 6. Yeni elde ettiğim dikdörtgenin uzun kenarı 7 tane 17 bölü 6'dır. Çarptığımızda 119 bölü 6 olarak buluruz. Uzun kenarımız 17 bölü 2 idi. Çevre uzunluğumuz 2 çarpı 119 bölü 6 artı 17 bölü 2. 2 içeri dağıtıyorum. 119 bölü 3 artı 17. Bu da düzenlediğimizde 56 tam 2 bölü 3 eşit olur. Doğru cevap D. Aşağıda boy uzunlukları dışında özdeş iki farklı çubuğun boy uzunlukları verilmiştir. Sarı çubuğun 16 tanesi, mavi çubuğun 27 tanesi düz bir çizgi boyunca ucuca ekleniyor. Buna göre elde edilen çubuğun santimetre cinsinden uzunluğu aşağıdakilerin hangisinden daha yakındır? Şu yaklaşık 5 santimetre, bu ise yaklaşık 2 santimetredir. Sarı çubuğun 5 tanesi, 16 tanesi 5 çarpı 16, mavi çubuğun 27 tanesi 27 çarpı 2. Yaklaşık uzunluğumuz 80 artı 54'ten 134 olarak bulunur. Doğru cevap C seçeneğidir. Aşağıda verilen eşit kollu teraziler dengededir. Kare cisminin kütlesi 2 tam 1 bölü 4 olduğuna göre daire cisminin kütlesi kaç kilogram olur? Kare cisminin yaklaşık 2 tam 1 bölü 4 9 bölü 4'tür. 3'te 1'i bir üçgenin alanını verir. 9 bölü 4'ün 3'te 1'ini alacak olursam 3 bölü 4 olarak buluruz. 3 bölü 4'ten 2 tane olduğu için 2 çarpı 3 bölü 4'ten 3 bölü 2'dir. Burası 3 bölü 4 ise diğerinin de 3 bölü 4 olması lazım şu üçlünün. 3 parça 3 bölü 4 olduğuna göre bir parçası için 3 bölü 4'ün 1 bölü 3'ünü alacak olursak 1 bölü 4 olarak buluruz. Doğru cevap A seçeneğidir.
Aşağıdaki şekilde evin gölgesi eş aralıklara bölünmüş AB doğru parçası üzerindedir. Apartmanın boy uzunluğu gölgesinin boy uzunluğunun 2 bölü 3 katına eşittir. AB doğru parçasının uzunluğu 35 bölü 2 metredir. Buna göre apartmanın gölgesi hangi noktalar arasında yer alır? Öncelikle apartmanın uzunluğunu bileşik kesre dönüştürelim. 24 artı 2'den 26 bölü 3'tür. 26 bölü 3'ün gölgesinin boyunun 2 bölü 3 katına eşitse apartmanın boyu 2 bölü 3 x diyecek olursak x'imiz 13'tür. Yani gölgenin boyu 13 metredir. 13 metreyi AB doğrusu üzerine bulacak olursak AB uzunluğu 35 bölü 2 ise 5 parçaya bölündüğü için 5'te 1'ine düşecek olan uzunluk 7 bölü 2 metredir. C noktası 7 bölü 2 metreyi gösterir. D noktası 14 bölü 2. E noktası 21 bölü 2. F noktası ise 28 bölü 2 yani 14'e kadar. Demek ki 13 metrelik aralık E ile F arasına düştü. Aradığımız cevap C seçeneğidir.